Evimi ocağımı, yuvamın sıcağını, yarimin kucağını bıraktım. Her günahın tadına, dünyanın batağına, batacağım kadar baktım. Evimi ocağımı, yuvamın
Yuvamın kucağını, yarimin kucağını bıraktım.
Her günahın tadına, dünyanın batağına, batacağım kadar baktım.
Hadi kardeş yol versene ya. Sanki babayın malı, sol tarafı kapattın gidiyorsun.
Meğer herkes tanışıyormuş. Bir gün mutlaka gerçeğin ta kendisiyle. İnsan buna da alışıyormuş. İnsan dayanıyormuş bütün gücüyle. Pişman, çok pişmanım esasen. Ama çok korkuyorum ya reddedersen.
Efendim kuşum.
Gururdan
Batman'a selam olsun kuşum.
artık. E sen gel kendini alt edersen. Evimi ocağımı, yuvamın sıcağını, yarimin kucağını bıraktım.
Arkadaşlar en saygısız trafik nereye sorarlarsa bir Gaziantep, iki Kayseri'dir, bunu unutmayın. İkisi yarışıyor şu anda, yarışıyor şu anda. Balıkesir de aynı. Bak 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 solda bak bak. Soldan sağa giriyor. Arkaya bakmak da yok. Sonra çarpınca abi çarptı diyor. Vah tüh gördün mü diyor. Aleykümselam canım benim kuşum. Saygılarımla kuşum. Seviyorum seni, iyi ki varsın. Abdurrahman emmi adamsın. Kal.
Yüreğimde bir sızı, hafife yazılmış bir demir gibi. Oh. Ellerim bomboş, yüreğimde yaşlarla, güneşin Ben önce, sen önce
Ayrılmadan önce bilmiyordum hiç hayatın anlamsızlığını. En güzel şeylerin bile yaban kaldığı aklımın ucundan geçmezdi.
aklımda sen düştü şimdi hallerde olmamam gerek. Efendim? Aa ne ağası? Lan bitti dün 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 gece bitti karantinam. <clears throat> O yüzden sahalara tekrar döndüm. Ellerim bomboş, yüreğimde bir sızı, ateşe atılmış bir demir gibi. Ay ay, ellerim bomboş, gözümde yaşlarla, güneşin doğduğu yer. Aynen, aynen düşünüyorsun Kayseri. <clears throat> Aynen yandık. <clears throat> Hem de ne yandık. En düşüm bu hallerden olmamam gerek. İnat gelmiyor içimde.
Oysa ki durmaksızın süren kavgalar meğer aşkın cilveleri.
Ellerim bomboş, <clears throat> yüreğimde bir sızı, ateşe atılmış bir demir gibi. Oh, ay, ay. Ellerim bomboş, gözümde yaşlarla, güneşin kavurduğu bir çöldeyim. Ellerim bomboş, yüreğimde bir sızı, ateşe atılmış bir demir gibi. Oh, ay, ay. Ellerim bomboş, gözümde yaşlarla, güneşin kavurduğu bir çöldeyim.
Ellerim bomboş. Ellerim bomboş. Ellerim bomboş. Yüreğimde bir sızı. Ateşe yatılmış bir demir gibi. Of ay ay. Arkadaşlar.
Beni yar, beni yar, beni yarın kollarında bırak bizi aşk anlar. Sen kendi yeni aşklarına bak. Dile kolay yıllar, beni ilk yıllarında bırak eski anılardan söyle elimizde başka ne var? Yoksun ya dünya, durdukça ezildim ya.